Formula 1 deyince aklınıza bu tarz bir video geliyor, değil mi? Peki size 2026 sezonunda Formula 1'deki içten yanma motorların gücünün %80'den %50'ye düşürüleceğini söylesem muhtemelen aklınıza ilk gelecek isyan sorusu biz Formula 1 otomobillerinin sesini duyamayacak mıyız olacaktır. Şimdi bir Formula 1 otomobilinin ürettiği toplam gücü düşünün. İşte 2026'da bu toplam gücün yarısı içten yanmalı motordan, yarısı da elektrikten gelecek. Peki Formula 1 otomobilleri bu elektriği nereden sağlıyor? Yani yarışlardan önce şarja takmıyorlar herhalde. Tabii ki hayır. Formula 1 otomobilleri plug-in şekilde şarj olmazlar. Formula 1 otomobillerindeki elektriği güç ünitesinin büyük bir kısmını oluşturan ERS sistemi üretir. ERS'nin açılımı Energy Recovery System, yani enerji geri kazanma sistemi. Bu ERS sisteminde bulunan iki ana ünite ile elektrik üretimi gerçekleşiyor. Bunlardan bir tanesi mgu-K, yani kinetik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren sistem. Bu sistem pilot fren yaptıkça ortaya çıkan kinetik enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor. Diğer sistemse mgu-h, yani egzoz gazının ortaya çıkarttığı sıcaklıktan elektrik üretme sistemi. Bu ilk söylediğim geri kazanım sistemini zaten günümüz otomotiv sektöründen biliyorsunuz. Birçok araçta bu özellik var ama ikinci sistem çok karmaşık ve fazla maliyetli olduğu için 2026'da Formula 1'de olmayacak. Zaten olmaması daha iyi çünkü günümüz otomotiv sektörüne pek de katkı sağlayan bir sistem değil. Çünkü kullandığımız hiçbir yol otomobili Formula 1 otomobilleri kadar güç üretmiyor. Üretenlerse trafik kurallarına takılıyorlar. İşte bu karmaşık sistemin Formula 1'de olmayacak olması, egzoz gazlarının artık turboyu çalıştırırken daha fazla gürültü çıkaracak olması demek. Yani bu mgu-h ünitesi turbonun o patlama sesini kısıyor. Bu sistem kaldırılınca da egzozdan çıkan gaz direkt olarak turboya gidecek. Sesten bir şey kaybetmeyeceğiz gibi duruyor. Sadece motorun çıkardığı sesin karakteristiği değişecek. Umarım böyle olur. Aksi takdirde Formula 1'in Formula E'den ne farkı kalır?